Antalya Körfezi'nde fırtınanın etkisiyle zor anlar yaşayan lüks bir tekne, büyük bir tehlike atlattı. İstanbul-Mersin transferi yaptığı öğrenilen tekne, gece saatlerinde Körfez girişinde fırtına nedeniyle ağır hasar aldı. Şiddetli rüzgarın etkisiyle yelkeni yırtılan, dümen ve motorunda arıza oluşan teknedeki iki kişi, artan dalgalar ve kontrolsüz sürüklenme nedeniyle yardım çağrısında bulundu. Tekneye en yakın noktada bulunan Türkiye bandıralı, T. Caroline isimli yüz otuz bir metrelik tanker, yardım çağrısını alır almaz hızla bölgeye yöneldi. Kurtarma operasyonunda, teknede bulunan bir kişi kendi imkanlarıyla tankere atlayarak hayatta kalmayı başarırken, diğer kişi tanker personelleri tarafından güvenli bir şekilde kurtarıldı. Denizde yaşanan korku dolu anlar ise cep telefonu kameralarına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde, fırtınanın ortasında mahsur kalan kişilerin kurtarılma süreci net bir şekilde görüldü. Olayın ardından kurtarılan şahısların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.
Adamın biri gemide. Adam bir gemide. Adamın birisi gemide. Halat koptu.